Şimdi güler yüzlüğümüzle hem tanıtımımızı yapıyoruz. Buyurun, buyurun, buyurun. Türkiye çok güzel.
İlgi artışı çok memnuniyet verici noktada. Ee, sadece bir firmamıza bir günde on beş tane ziyaretçi uğramış. Bu da bizi mutlu ediyor. Yolumuzun doğru olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu etkinliklerimiz bizim diğer pazarlarımıza yansıyacak etkinlikler.
Hakikaten Brezilya güzel bir pazar. Çok umutluyum bu pazardan. Yalnız bu pazarın bir olmazsa olmazlardan bir tanesi diğer ülkeler gibi değil, kaliteli bir unla bu pazara girebileceğimizi anladık. Onun için yüksek proteinli ve yüksek enerjili unla bu pazarda e, iş yapabileceğimizi ve ihracat yapabileceğimize. Ki ama Allah'ın izniyle bizim Türk uncusu bunu yapar.
Hedef bizim e, un tanıtım olarak, un tanıtım, e, un ihracatımızı Brezilya'da e, belli bir seviyeye getirmek. Yani Brezilya'da çok zayıfız. İnşallah hedefimiz e, ilk on sırasında Brezilya'yı da yazmak.
Ticaret ateşeliğimiz burada. Ticaret ateşeliğimiz beş yıldır faaliyet gösteriyor ve iş adamlarımızın sorularına yanıt vermeye çalışıyor. Bağlantılarını teşvik etmeye ve gerçekleştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla Başkonsolosluğumuz ve Başkonsolosluğumuzun ticaret ateşeliğiyle bütün hemen hemen bütün fuarlara gitmeye gayret ediyoruz.